Ağ akımı yöntemini kullanarak buradaki devreyi analiz etmemiz istenmiş. I1, I2 ve I3 akımları tanımlanmış. Şuradaki döngü için denklemimizi yazalım. Bu akım şuradaki 110 voltluk kaynağın eksi kısmından girdiği için burayı eksi yazdık. Şuradaki 10 ohmluk direncin üzerinden geçen akımı nasıl bulacağız? Bizim bu ağdaki akımımız I1. Dolayısıyla biz bunu referans aldık. Yukarıdaki akım I2 olduğu için ve bunların yönleri ters olduğundan bunun üzerinden geçen akım I1 eksi I2'dir ve bunun üzerinde düşen gerilimi de ne yapıyoruz? Direncimiz olan 10 ile çarpmak suretiyle bulmuş oluyoruz. Şunun üzerinden geçen akım I1 eksi I3'tür. Onu da 3 ile çarptık. Direncimiz 12 voltun da eksisinden girdiğimiz için buraya eksi 12 dedik. Şuradaki 4 ohmun üzerinden de sadece I1 akımı geçtiği için 4 çarpı I1 eşittir 0 demiş olduk. Şimdi buradaki eksi 110 eşitliğin karşı tarafına artı olarak geçti. Şuradaki eksi 12 de eşitliğin öbür tarafına artı olarak geçmiş oldu. Ne kaldı geriye? 10 çarpı I1 eksi 10 çarpı I2 artı 3I1 eksi 3I3. Şurada da artı 4I1 olmuş oldu. Şimdi toplayalım. 10I1 burada 3I1 daha 13, 4 daha 17I1 eksi 10I2 şurada da eksi 3I3 eşittir 122 olmuş oldu. Bunu bu şekilde bırakmak zorunda kaldık. Neden? Çünkü buradaki 17 asal sayıdır. Burada bir sadeleştirme işlemi yapamıyoruz. İşaretlere bakalım. 2 tane pozitif, 2 tane de negatif olduğu için negatifler daha çok olmuş olsaydı işaret değiştirmek talebinde bulunabilirdik. Şimdilik bu şekilde kaldı. Geçtik şuradaki ikinciye. Burada da nasıl oldu? Şuradaki 6 ohmun üzerinden geçen akım I2 6 çarpı I2 oldu. O yüzden onun üzerinde düşen gerilim. Şuradaki 12 ohmun üzerinden geçen akım da I2'yi referans aldığımız için I2 bu tarafa doğru geçti. I3 de bu tarafa doğru. Dolayısıyla I2 eksi I3 de bunun üzerinden geçen akım 12 ile çarptık. Üzerinde düşen gerilimi bulmak için. Sonra şuradaki 10 ohmluk dirence geldik. Bunun üzerinden geçen akım da I2'yi referans aldığımız için I2 eksi I1 oldu. Eşittir 0 demiş olduk. Şimdi burada herhangi bir sayı olmadığı için, yani tam sayı, eşitliğin öbür tarafına herhangi bir şey geçmedi. Ne oldu? 6 I2 artı 12 I2 eksi 12 I3 artı 10 I2 eksi 10 I1 olmuş oldu. Şimdi toplayalım. Eksi 10 I1 burada I2'leri toplayalım. 6, 12 daha 18, 10 daha 28 I2 eksi 12 I3 eşittir 0 olmuş oldu. Burada bir sadeleştirme işlemi yapabiliriz. Yapalım. 2 ile sadeleştirdiğimizde eksi 10'un yarısı eksi 5, 28'in yarısı 14, eksi 12'nin yarısı da eksi 6 olmuş oldu. Ve şimdi burada ne yapacağız? 2 tane negatif, bir tane pozitif olduğu için biz pozitif olanların çok olmasını istediğimiz için buradaki negatifleri pozitif, pozitifleri de negatif yaptık. Yani işaret değişimi yapmak suretiyle şuradaki denklemimizi kullanmak üzere elde ettik. Şimdi geldik şuraya. Burada da nasıl oldu şimdi? Şuradaki bu akımın yönünü bu şekilde aldık. Geldi şuradaki 12 voltluk kaynağın artı ucundan girdiği için burası artı oldu.
3 ohmun üzerinden geçen akım I3 eksi I1. Dolayısıyla bu şekilde üzerinde düşen gerilimi bulmuş olduk. 12 ohmun üzerinde düşen akım da I3 eksi I2'dir. Onu da 12 ile çarpmış olduk. 70 voltluk kaynağın artı ucundan girdiğimiz için burası artı olmuş oldu ve 2 çarpı I3 eşittir 0 olmuş oldu. Şuradaki 12 eşitliğin öbür tarafına eksi 12 olarak geçti. Şuradaki 70 de eşitliğin öbür tarafına negatif olarak geçmiş oldu. Çarpma işlemlerimizi yapalım. 3i3 eksi 3i1 devam edelim. Artı 12i3 eksi 12i2 artı 2i3 olmuş oldu. Eşitliğin öbür tarafı eksi 12 ve eksi 70 nedeniyle eksi 82 oldu. Buradan i1'lerimiz nerede var? Eksi 3i1 sadece burada kaldı. i2'lerimize bakalım. Eksi 12 i2 burada. i3'lerimizde de 3 burada var. 12 daha 15, 2 daha 17 olmuş oldu. Şimdi burada 17 asal sayı olduğu için burada bir sadeleştirme işlemi yapamıyoruz. Ancak 1, 2, 3 tane negatif, bir tane pozitif olduğu için burada da bir işaret değiştirme işlemi yapıp 3 tane denklemimizi elde etmiş olduk. Şimdi deltamızı bulalım. Delta için nasıl yapacağız? Buradaki i1, i2, i3 sırasına göre elde etmiş olmamız lazım denklemleri. Katsayılarımızı yazalım. 17, eksi 10 ve eksi 3. Bakın onu yazdık. 5, eksi 14 ve 6. Burada da 3, 12 ve eksi 17. Çarpma işlemlerimizi yapalım. 17, eksi 14 ve eksi 17 artı dedik. Eksi 10, 6 ve 3. Eksi 3, 5 ve 12. Bunların işlemlerini yaptığımızda 3686 çıktı. Şimdi şu şekilde çarpma işlemlerimizi yapalım. Eksi 3, eksi 14, 3, eksi 10, 5 ve eksi 17. Şurası da 17, 6 ve 12. Bunun sonucunda da 2200 çıktı. Delta'yı nasıl yapıyoruz? Şuradan şunu çıkartıp 1486 olarak bulmuş oluyoruz. Şimdi delta 1'i bulacağız. Bunun için ne yaptık? Şuradaki birinci sütunumuzu sildik. Onun yerine ne yaptık? Eşitliğin sağ tarafındaki 122, 0 ve 82 sayılarını koyduk. Şimdi yine aynı işlemimizi yapacağız. 122, eksi 14 ve eksi 17. Sonra eksi 10, 6 ve 82. Onları çarptık. Eksi 3, 0 ve 12. Bunun sonucunda 24.116 bulduk. Şimdi şu şekilde çarpma işlemi yapıyoruz. Eksi 3, eksi 14 ve 82, eksi 10, 0 ve eksi 17, 122, 6 ve 12. Bu işlemin sonucu da 12.228 çıktı. Delta 1 de şundan şunun çıkartılması suretiyle 11.888 olarak bulunmuş oldu. Şimdi delta 2 için birinci sütunumuz buradakinin aynısı, üçüncü sütunumuz da buradakinin aynısı. İkinci sütunumuzu sildik. Onun yerine de eşitliğin sağ tarafındaki sayıları yazdık. Çarpma işlemlerimizi yapalım. 17, 0 ve eksi 17, 122, 6 ve 3, eksi 3, 5 ve 82. Bunun sonucunda 966 çıktı. Şu şekilde çarpma yapalım. Eksi 3, 0 ve 3, 122, 5 ve eksi 17, 17, 6 ve 82. Bunun da sonucunda eksi 2006 çıktı. Şundan şunu çıkardığımız zaman aradaki işaret artı oldu ve 2972 olarak delta 2'yi bulmuş olduk.
Delta 3 için birinci ve ikinci sütunlarımız aynen kaldı. Üçüncü sütunu sildik. Onun yerine de şu sağdaki sayıları yazmış olduk. Çarpalım. 17, eksi 14 ve 82, eksi 10, 0 ve 3, 122, 5 ve 12. Bunun sonucu eksi 12.196 çıktı. Şu şekilde çarpalım. 122, eksi 14 ve 3, eksi 10, 5 ve 82, 17, 0 ve 12. Bunun da sonucu eksi 9224 çıktı. Bundan bunu çıkardığımız zaman aradaki işaret artı oldu. Sonuçta da 2972 eksi olmak kaydıyla da delta 3'ü bulmuş olduk. Bilinmeyenlerimiz I1, I2, I3'tü. I1'i nasıl bulduk? Delta 1 bölü delta'dan. Delta 1'imiz 11.888'di. Deltamız da 1486. Böldüğümüz zaman 8 amper olarak I1'i bulduk. I2 delta 2 bölü delta'dan. Delta 2'miz buydu. Delta da bu. Oranlayınca 2 amper olarak bulduk. I3'te delta 3 bölü delta. Şuradaki ifadeyi buna böldük ve eksi 2 amper olarak bulmuş olduk. Şimdi ne demek bu? 8 amper olması I1 için aldığımız yön doğruymuş. I2 için aldığımız yön de doğruymuş. I3 için demek ki bizim aldığımız yön yanlışmış. Yani akım bu şekilde değil, bu şekilde akıyormuş. Yani buradaki eksi sadece bizim yönümüzün doğruluğunu bulmak açısından önemli. Devam edelim. Şimdi şuradaki 110 voltluk kaynağın ürettiği ya da harcadığı gücü nasıl bulacağız? I1'i biz 8 amper olarak bulduğumuza göre, yani pozitif. Dolayısıyla bu yön doğruymuş ve şuradaki kaynağın negatif ucundan girdiği için buraya negatif koyduk. İşaret koyduk. Dolayısıyla ne yapacağız? V çarpı I'den bunun gerilimi 110 volt, akımımız da 8 amper, çarptığımız zaman 880 watt. Başındaki eksi ne manaya geliyor? Bu güç üretiyormuş. Şimdi geldik şuradaki 12 voltun gücünü hesaplayalım. Şimdi normalde I1'imiz yukarıdan geliyor. I3'ümüz de yukarıdan geliyor. Yani her ikisi de eksiden girmiş olduğu için bunun başına eksiği koyduk. Buradaki I1 ile şuradaki I3 toplanacak. 8 artı 2'den 10 olacak. 12 ile çarpınca 120 wattlık bir güç de bu üretiyormuş. Şimdi geldik şuradaki 70 voltluk kaynağın gücünü hesaplamaya. I3 normalde burada artıdan giriniyor gözüküyor. Fakat biz I3'ü negatif bulmuş olduğumuz için demek ki I3'ün yönü tersmiş ve 70 voltluk kaynağın negatif ucundan girdiği için buraya eksi koyduk. 140 wattlık bir güç üretiyormuş buradaki kaynağımız. O halde bunların üçü de ürettiğine göre üretilen toplam güç nedir? Bunların üçünü topladığımız zaman 1140 wattmış. Şimdi harcanan güçleri bulmaya çalışalım. Şuradaki 10 ohm'un üzerinde harcanan güç nedir? R'yi kareden hesaplayacağız. Direncimiz 10. Buraya yazdık. I1 bu tarafa doğru 8, I2 de bu tarafa doğru 2. Yönleri ters olduğu için 8'den 2'yi çıkardık. 6. Karesi 36'dan 360 wattlık bir güç bunun üzerinde harcanıyormuş. Şimdi şuradaki 3 ohm'a gelelim.
Şimdi 8 amper buradan aşağıya doğru iniyor. Şunun da yönü ters olduğu için o da buradan aşağıya doğru iniyor ve 8 ile 2'nin toplamı 10 etti. 10'un karesi 100'den 300 wattlık bir güç de bunun üzerinde harcanıyormuş. Geldik şimdi şuradaki 4 ohm'a. Burada ne var? Sadece I1 olduğu için, I1 de 8 olduğu için 4 çarpı 8'in karesinden 256 watt da bunun üzerinde harcanan güç. Şuradaki geldik 12 ohm'a. Bu da nasıl bir durum oldu? Bakın şimdi I2 buradan geldi. I3 de buradan geldi. Yönleri aynı olduğu için bunların ikisini topladık. 2 ve 2 topladığımız zaman 4. Siz diyeceksiniz ki bu 2 ile eksi 2'yi topladığımız zaman 0 olacaktı. Biz şuradaki eksiği sadece buradaki akımın yönünü bulmak maksadıyla kullandık. Yani bu da 2 amper, bu da 2 amper. O yüzden topladık. Karesini aldık 16. 192 wattlık bir güç de şunun üzerinde harcanıyormuş. Şimdi geldik şuradaki 2 ohm'a. Bunun üzerinde sadece şuradaki I3 var. İster böyle gelsin, ister böyle gelsin fark etmez. Çünkü karesini alacağız. 8 wattlık bir güç de bunun üzerinde harcanıyormuş. O halde geriye kaldı şimdi bizim şuradaki 6 ohm'umuz. Bunun üzerinde de sadece I2 var. I2 de 2 amper olduğu için 6 çarpı 2'nin karesinden 24 wattlık bir güç de bunun üzerinde harcanıyormuş. Harcanan güçleri topladığımız zaman şunları gene 1140 wattı bulmuş olduk. O halde üretilen güç harcanan güce eşit demek mi? Demek ki hesabımız doğruymuş. Allah'a şükür.